Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Beliz bugün Muratlı'da Öykü ablasıyla <laughs> mısır yiyorlar.
Ses nereden açılıyor? Buradan kısılıyor, buradan açılıyor.
Güzel mısır Beliz.
Heh.
He he anne.
Ne yaptınız Öykü'yle bugün?
Hmm. Hmm. Hmm.
Beliz hiç durmuyor. Hep gezmeye gidiyor. Leyleği havada görmüş bu sene. Değil mi?
Hmm.
Şöyle dışarıları da gösterelim. Bahçemiz. Çok güzel. Kızlar burada çıkıyor. Oyunlar oynuyorlar.
Öykü sen Luna Park sever misin? Hı? Öykü sen Luna Park sever misin? Ne zaman? Şimdi. Burada yok ki.
Bu da teyzemiz.
Annem telefonla göstermiş.
Kolay mı?
Ya. Öykü, ben dün size dermiştim değil mi? Hı hı.
Güzel mi Öykülerin evi? Seviyor musun?
Hı hı.
Aferin sana. Beliz bütün gün Öykü ablasıyla oynuyor.
Mısırlar da çok güzel olmuş ya.
Hı.
Evet, harika olmuş mısırlar.
E sen yaptın, güzel olur tabii. <laughs>
Parçasını yiyeceğim.
Tabii ki de. T Titan'da da var bir tane. Onu da al.
Tart da yiyor.
Evet. Titan da mısır yiyor şu an. Kısa Titan mısır yiyor Beliz. Beliz'in ayakları da hiç durmuyor. Ama ne tatlı kızlar bunlar be.
Şeker.
Hı.
Şşt.
Bana su yeter.
Islak mendille ellerini de sil.
Ben sana yedim bak. Sen ben sana yedin mi?
Hani Beli Zeynep gelmedi.
Ya az önce çıktı onlar.
Hı?
Beşte çıkıyor onlar.
Aa.
Bir arkadaşları daha var, Zeynep.
Öğrendi ya. Bugün dört.
O da aramıza katılmadı.
Bugün dört değil mi?
Bugün günlerden ne?
Cappuccino ballerina, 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 ballerina.
<laughs> Ama böyle bir gün mü var?
Perşembe.
Evet.
Bugün Perşembe.
Yo, bugün ballerina cappuccino.
Ballerina Cappuccina. Nasıldı o şarkı? Elefanto. Krokodilo.
Hayır. Ballerina cappuccino. O.
Ha bir de bir şey vardı. Elefanto. Krokod bombardilo. Krok.
Böyle değil. Bombardilo, crocodilo, pionio, hoyodilo, ballerina cappuccino, espresso.
Öykü sen biliyor musun Ballerina Cappuccino'yu?
Evet.
Hmm.
Söyle bakayım ne? Hı? Sö- Anneme dedim.
Söyle bakalım sen de.
Ballerina cappuccino, espresso, ya. Tum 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 safur, ballerina cappuccino, tum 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 safur, tum tum safur, tum tum safur.
Aa.
Tumtur Sahur gelsin de seni kaçırsın.
Kaçırmaz ki.
Neden?
Ballerina cappuccino söyleyin.
Ballerina Cappuccino'yu da kaçırır.
Evet, böyle yapıyor ya ballerina cappuccino.
Hmm.
Oysa tum tum safurya deli. Onun sopası var ya.
Vurur.
Küçücük.
Ne yapıyorsun? Elektrik çarpar orada. Ey! Buzdolabının arkasına girilir mi? Ne kadar değişik şeyler.
Haftaya gelirse o mısırcı alayım da buzluğa atayım.
Anne ben neyse bir şeyler yiyeceğim burada.
He, güzelmiş evet.
Güzel mısırlar teyzem baksana.
Buzdolabındaki bir şeyleri yiyebilir miyim?
Alayım haftaya.
Öyküyle beraber yiyebilirsiniz tabii ki.
Tamam. Tamam, olur mu?
Göster Öykü ablana.
Ben açayım.
Alır o.
Anne istiyor.
Şimdi mısır yendi.
Hatırlamıyorum.
Üstüne de abur cubur zamanı.
Tatlı. Anne bir tane tatlı istiyormuş.
Mısırın üstüne.
De, burada var bak sen görmüyor musun? Bunlar ne?
Görüyorum işte.
Bunlar ne? Bunlar ne burada? Bunlar ne?
Bunları sevmiyorum.
Ha, tulumba. Buyur yavrum sana tulumba.
<laughs> Tatlı da beğenmiyor.
Tulumbacı kız. Çek çek.
Bir tanesini de ablana ver.
Ay Öykü bu senin. Yemeyeceğim ben.
Ablan tatlı yiyor mu diye bir sorsana abla. Annene ver annene.
Evet.
Al. Al Melis. Ver teyzene. Muz vereyim ye.
Mersi. Ben de yiyeyim bari.
Ben bunu yiyeceğim.
Ne tatlısı bu?
Ama anne yeme.
Neden?
İstemiyorum.
Ben yemeyeyim mi?
Ben sana birazdan alayım.
Ben neden yemiyorum ki anlamadım.
Ama sen bunu ye, bunu ye.
E tamam ben onu yiyeceğim. Seninkini yemeyeceğim ki.
Hadi aç.
Hadi bakalım açalım.
Al çatal da vereyim sana. Al çatal da baba.
Hayır.
Çatal al.
Vereyim mi?
Hayır, ben elimle yiyeceğim.
Teyzeden gider çatal al.
Tamam ye elini ye.
Ha.
Kötü
Biz eli
Ver açayım.
şeyler.
biz Arabız, elimizle yeriz.
Kötü.
Açayım ama açayım açayım açayım. Açmayayım da bana ne ver.
Anne sen aç.
Kendisi tam bir Terminatör. Al açtım. Ye. Nerede yiyorsun? Burada yesene.
Ya. Bak. Öykü balkona bak. Mısırlar buraya çıkayım. Öykü yemeyecekmiş. Öykü yemeyecek.
İstemiyormuş o.
İstemiyorum Öykü. Yok sen ye. Ama çok tatlı bu. Evet biliyorum. Ben çok severim. Hem de daha çok severim.
Hı.
Hem de çok.
Ama yedikten sonra ellerini sil, tamam mı?
Tamam.
Ben ıslak mendil getireyim.
Hmm, çok tatlı.
Pişti ya. Aa, bir de çıkarma mı diyor?
Bu kimin kahvesi?
Benim.
Çok güzel Öykü.
Gel oturacaksan otur. Bu da anneannem. Oturacaksan otur diyorum.
Yok, ben dizi seyrediyorum.
Dizi mi?
He.
Moruk moruk işler. Moruklar. Neyse, bir dahaki oyunda görüşürüz. Arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Hoşça kalın.